Ülkenin her yerinden şelaleler ve sular akıyor. Mükemmel bir ülke. İrem sen de gel tut.
<laughs> Ne güzel ses çıkarıyor, incecik. Oh, ein Igelhaus.
Ya Igel içinde. Orada niye çık dışarı çıkmıyor biliyor musun?
Wildpark Ferleiten. bin sekiz yüz yetmiş dörtte Johann Mayr, Ferleiten'deki Lukas Hans Hanı'nı devraldı. Aile bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar geçimini gastronomi ve tarımla sağlamaktaydı. Daha sonra aile bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ferleiten Wildpark'ı yani Vahşi Yaşam Parkı'nı kurdu ve günümüzde de aile bireyleri tarafından işletilmektedir. Edindiğim bilgilere göre bu vahşi parkta her gün iki uzman hayvan bakıcısı çalışmaktadır ve hayvanların sağlığıyla refahıyla ilgilenmektedir. Tesis Alp Dağları'nın eteğinde on beş hektarlık bir alanda kırk farklı türden yaklaşık iki yüz hayvana ev sahipliği yapmaktadır.
Burada da bizonlar var.
Bu şirin yabani park Mayıs'tan Ekim'e kadar her gün açık olmakla birlikte yılda yaklaşık yüz bin ziyaretçiyi misafir etmektedir.
İrem, İrem, İrem.
Okay, ich kann nicht mehr.
Ich fahre Fahrrad. Und das fährt. Bak arkanda da var. Umut sakın.
Dünyanın her yerinden hayranlık uyandıracak hayvanlara ev sahipliği yapmanın yanında çocuklar ve yetişkinler için ufak ama şirin bir lunaparkı da bulunmakta. Ayrıca tesisin kendisine ait Alp dağlarına bakan şelale manzaralı çok lezzetli yemekler tadabileceğiniz mükemmel bir restoran da bulunmaktadır.
Bu tarafta eşekler var. Burada pony atları var ufak. Bu geyikler de serbest burada. Kapı mapı böyle çit falan hiçbir şey yok. Böyle geziyorlar burada doğada. Kötü şelale manzarası. Yani çoğu zenginin satın alamayacağı bir manzarada otluyor bu hayvanlar.
Ach, schau mal, İrem. Und die Eier von den Wölfen sind hier einfach auf dem Stein. Baksana einfach taşın üstüne bırakıyormuş yumurtalarını şu.
Ne?
Bu balık yumurtalarını taşın üstüne bırakıyormuş bak burada. Bu balık.
Hmm.
Bak karşıda da var.
Tüyüsüne bak.
Wow, tüylerine baksana. Fedasına.
Hallo?
Bir tane daha mı?
Çeviriyor bak. Yukarıdaki kafasını çevirdi.
Anne? Anne, das hier auch.
Hadi hadi.
Oh.
Ja, der ganze weiches Fell.
Hı hı.
<laughs> Der kommt.
Bak bak orada kapı orada.
Ama bu çok kendini beğenmiş değil mi? Beyazı.
Hmm.
Oma, wie soll man das füttern?
Sallama git oraya çekiliyorsun.
Baby da oh, Ilbi.
Aa, gözleri nasıl kapalı? Baksana İrem.
Geyik kovalıyor bak onu.
Aa bak. Aa ne biçim ürkütücü baksana.
Beyaz baykuş.
Güzel. Yavrum bu da acaba? Küçücük İrem. Yavrum mu acaba?
Uh-uh. Die Yavru sind so etwa klein.
Aa bak öbürü de orada bak evin üstünde. Bak bak.
Ne yapıyor ya?
Görüyor musun? Taşla oynadı.
Hmm.
O taşı almaya çalışacaklar. Den Kopf.
Ja.
Hast du gesehen?
È sua cugina la Ninja.
Gördün mü?
Evet. Stimmt schon.
Yavrusunu arıyor bak.
Hani babysi orada.
Hani?
Adesso la cioccolato ho paura me ne.
Merak ediyorum şimdi nereden çıkacak yavru.
Aa, çıktı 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 bak.
Hani?
Hayır Cucciolino! Dedim ya arkasında.
Aa İrem görüyor musun?
Oğlum şu an.
Aa.
Oğlum Brett.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.